Ülkemin güzel insanları, Merit Crystal Cove Otel'den ayrılıyoruz. Nereye gidiyorsun? Bize eşlik eden arkadaşımız Erol kardeşimiz, Allah razı olsun.
Erol. Güle güle İsmail abi.
Otel, otelin girişinde, vale bölümünde, e, misafir karşılamada ama bizi karşılamıyor şu anda.
Misafir karşılama.
Uğurluyor bizi.
Güle güle git. İnşallah tekrardan gel İsmail abi.
Goodbye. Sağ olasın.
Burada yok herhalde lan. Olsaydı oraya giderdik ya. Baba sorma ya. Sizin yatırdıklarınızı biz de buraya yatırdık işte de. Geri alamadık. Hani Deren. Deren gitti. Vallahi. Bende de bugün Deren var. Neşem var. Ya az önce dediğim gibi bir elemanımız var. Muhteşem söylemez. Adamlar böyle bir isim yok ya. İsmi muhteşem, soy ismi söylemez.
Ülkemin güzel insanları, uçakta inmek üzereyiz. Şöyle yapalım.
Ah ya bak.
E hadi dön.
Ya yeter daha, daha Allah'ınıza yeter.
Ya neyi yeter yeter.
Git pilotla konuş da bizi kapat.
Bizi niye çekmiyor? Dön ya.
O da bizden herhalde.
Ha dön ya. Allah Allah. Evet, İstanbul'a yavaş yavaş iniyoruz ülkemin güzel insanları.
Bir söyleşi yap işte, öğrenci oldu.
Söyleşi derken e, arkadaşımla beraber böyle uçak bir sağa bir sola gidiyor.
İşte yanındakine de söyle. Pilotun yanına gitsene bir söyleşi.
Evet. Yok dur. Ana İstanbul aşağıda lan. Köprü möprü gözüküyor mu? Yavaş yavaş iniyoruz. Az önce köprü gözüküyordu, bir yere kaçtı.
Masanızı kapalı, güneşliğinizi açık duruma getiriniz ve ayak desteğinizi yerine yerleştiriniz. Elektronik cihazlarınızı uçuş modunda kullanabilirsiniz. Uçuş modu özelliği bulunmayan cihazlarınızı kapatınız ve tüm elektronik cihazlarınızı koltuk güç ünitesinden çıkartarak emniyete alınız. Mevcutsa ekran ve kumandanızı iniş öncesinde yerine yerleştiriniz ve koltuk cebinde bulunan emniyet kartınızı inceleyiniz. Teşekkür ederiz.
Dear passengers, as we are descending, Make sure that your hand luggage is stowed in the overhead bins or under the seat in front of you. Please fasten your seatbelt, put your seat back upright, close your tray table, open your window blind, and stow your footrest. You may
Evet, çok şükür geldik. Bekliyoruz.
Böyle oluyor bu işler ha.
Ha?
Bu işler böyle oluyor.
Kıbrıs'ta da öyle oldu ya abi. En son bizimki geldi. Aha. Burada valiz olunca orada otomatik duruyor.
Göz görüyor orada bak.
Göz görüyor orada. Şu gördüğünüz göz valizi görünce duruyor. Evet. Valizler geliyor. Otomatik duruyor. Ne zaman valiz bitecek?
Bant komple duruyor bak. Geri bile vurmuyor.
O zaman hareket ediyor.
Kıbrıs'ta nasıl? Birbirine çak çak.
Kıbrıs'taki adamlar da güm güm atıyor. Bak. Valiz bitiyor, araya düşüyor. Bak.
Hiç yapmasa mahvolur.
Helal olsun ya. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Şimdi duracak. Zınk. Boşluk hiç kalmıyor ya. Boşluğu yakaladığı zaman dönüyor ha. Bak valiz durdu ya, o da durdu. Valiz gelmiyor şimdi.
Kenan olmasın?
Yok la benimki de. Bak. Bunlar durdu. Bunlar bitince araya düşecek.
Çek çek bari kendini çek.
Aha. Vallahi dur la.
Çekim de bitti abi. Tamam çekilebilirsin abi.
Tamam. Vallahi valizimizi de aldık. Tamam.